Merhaba çocuklar. Oturun bakalım. Sizi yeni arkadaşlarınız Aylin ve Kıvanç'la tanıştırayım. Geçin bakalım. Gel.
Girebilir miyiz hocam?
Neden geç kaldın?
Bana hiç sormayın hocam.
Arkadaşlardan biri hesabı bize takıp kaçtı hocam. Daha biz kendisine hesabı ödeteceğiz bir ara.
Neyse hadi geçin yerinize.
Çıkışta bir görüşelim biz seninle, olur mu?
Amma meraklısın ya benimle görüşmeye.
Ne oluyor Levent?
Hocam yeni galiba arkadaş da bir merhaba diyeyim dedim.
Tamam geç yerine. Komşu dik kenarın hipotenüs oranı yani sinüs teta eşittir B bölü C ise o da eşittir kosinüs alfa. Bakalım yeni arkadaşımız Kıvanç bize tanjant teta'yı bulabilecek mi? Yakala. Tahtaya kalkıyorsun. E hadi. Sen bize önce sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjant arasındaki bağlantıyı açıkla.
Ne oldu oğlum? Öyle uzaylı gören masum köylü gibi kaldın tahtada.
Levent.
Pardon hocam.
Müfredata göre bu konuyu işlemiş olmanız lazım Kıvanç.
Şimdi soru zor geldiyse arkadaşa bence daha kolayını soralım. Ekmek bir lira. Benim on liram var. Ben kaç tane ekmek alabiliyorum?
Levent, bir daha uyarmayacağım. İlk günden yüklenmeyelim arkadaşınıza. Hadi otur bakalım. Yalnız bu konuları tekrar etmen lazım.
Ben çalıştırırım hocam.
Pardon, kimi çalıştırıyorsun?
Takma kafana.
Matematikten ben de hiç anlamam. Hayatta hiç işe yaramayacak şeyler. Bence matematik dört işlemle ibaret olmalı. Geri kalanı çok saçma.
Asıl saçmalık benim burada olmam, tamam mı? Niye buradayım ki?
Bizim için, en çok da Zeynep için.
Neden? Zeynep'in nesiyim ki ben? Abisi miyim, babası mıyım?
O zaman söz vermeseydin. Madem söz verdin tutmak zorundasın.
Tutmak zorunda falan değilim. Eminim Zeynep daha önce sözünü tutmayan insanlarla karşılaşmıştır. Ölmez yani, yaşar, merak etme.
Ne yani? Gidiyor musun?
O zaman Zeynep'e sen açıkla. Korktum kaçtım de.
Genç.
Ha, bir sen eksiktin. Ne var? Ne istiyorsun?
Kesilmemiş bir hesabımız vardı, onu keselim diyorum artık.
Keselim o zaman. Ödenmemiş borcumuz kalmasın.
Süper. Buyur kazan dairesine o zaman.
Yürüyün gidin işinize ya. Bela mısınız siz?
Levent. Uzatma yeter.
Oho. Gelecek misin, kızların arkasına mı saklanacaksın? Hadi.
Yapma Tilki.
Tilki? Tilki diye lakap mı olurmuş? Bekliyoruz.
Bekle sen bekle.
Ya boş ver ya. Giderlerse gitsinler.
Nasıl boş ver ya? Bak ben hayatım boyunca kimsenin maskarası olmadım. Bu bebelere de pabuç bırakacak değilim, tamam mı?
Üç kişiler baş edemezsin. Dayak mı yemek istiyorsun?
O biraz zor canım ya. Unutma benim de kendime göre özel yeteneklerim var.
Hayır. Sakın insanların içinde görünmez olayım falan deme.
Başka emriniz?
Tilki bak. Ya hem kendini hem bizi tehlikeye atıyorsun. Tilki, yalvarırım bunu bize yapma. Lütfen bizi düşün, lütfen. Eğer sen görünmez olursan yakalanırız ve her şey biter.
Beni bekliyormuşsunuz gençler. Daha fazla kendimi özletmeyeyim dedim.
Bakayım. Sağlam mısın? Fena değil.
Üç kişi misiniz sadece?
Teke tek halledelim istiyorsan.
Teke tek mi?
Hmm.
Sakat kalmanı istemem.
Espritüelsin. Başla hadi. İlk yumruğu vurma şerefini sana veriyoruz.
Hı.
Hı hı. Hadi. Ne oldu? Korktun mu yoksa? <laughs>
Yapma.
Yürü abi hadi.
İyi misin? Dudağın kanıyor. Hadi doktora gidelim.
Çek elini çek. Bak. Ben sözümü tuttum. Hiçbirinizi ele vermedim değil mi? Benim görevim de artık bitti. Hiçbiriniz için daha fazla ödün vermeyeceğim. Rahat bırakın artık beni.
Ne demek şimdi bu?
Goodbye demek. Buenos dias demek. Arrivederci demek. Benden bu kadar.
Senin yüzünden korkak gibi dayak yedim ben.
Korkaksın evet. Ama dayak yediğin için değil. Bizi bırakıp çekip gittiğin için korkaksın. Hem de tanıdığım en korkak adamsın. Git. Sana ihtiyacımız yok bizim. Cehennemin dibine kadar yolun var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.